Akıyor kitap, bebek gibi akıyor yani bir saatte falan okursunuz. Bir insan kaç kez ayrılık kaldırabilir? Bu da Saime Özdemir sırasıdır arkadaşlar. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Uzun süredir böyle farklı bir video çekmiyorduk. Bana da ilham olsun, okuma performansımı arttırsın ve daha iyi içerikler üretebilme potansiyelimi kendim keşfedeyim diyerekten böyle bir videoya başladım. Bakalım hayırlı uğurlu olsun, umarım seversiniz. Çok benim tarzım değil açıkçası. Ben tek bir yazardan, tek bir kitaptan uzun uzun konuşmayı çok sevmiyorum. Böyle aylık okumalarım içerisinde birkaç dakikada o kitapla ilgili duygu düşüncelerimi anlatıp geçmeyi daha çok seviyorum. Ancak böyle son zamanlarda böyle kafamda farklı fikirler var. Onlardan biri de böyle birazcık daha çağdaş edebiyatta yeni, hala yaşıyorken, hala yazmaya devam eden yazarlarımızla ilgili konuşmaktı. Onların kitaplarıyla ilgili konuşmaktı. Yine bir kitapla kalmayacağım için bunu yazarın külliyatı şeklinde yapmayı planlıyorum. Tek kitapla ilgili konuşmayı, böyle uzun uzun bir şeyleri anlatmayı çok sevmiyorum galiba, bilmiyorum. Spoiler oluyor ve size spoiler içerikli, yani kitabın içeriğiyle ilgili bir şeyleri böyle kitabın okuma zevkini düşürecek şekilde anlatmayı da çok sevmiyorum. O nedenle genellikle kitapların bendeki bıraktığı izleri, bendeki bıraktığı duyguları, bendeki bıraktığı yaraları <laughs> veya daha olumlu şeyleri size aktarmayı çok seviyorum. Bugün de konumuz, umarım doğru telaffuz ediyorumdur ama Robert Seethaler diyeceğim ben. Bu şekilde telaffuz edeceğim. Ama bugün dediğim gibi konumuz Robert Seethaler'ın 4 tane kitabı. Dilimize çevrilmiş 4 kitabı var. İngilizceye çevrilmiş de 4 kitabı var yazarın. Yazar aynı zamanda oyuncu. Hem oyuncu hem yazar. Birazcık yazma kısmı daha ağır bastığı için edebiyata yönelmiş ve 4 tane müthiş kitap yazmış. Aslında Viyana doğumlu, genç de bir yazar. 1966 doğumlu bir yazar. Hala yazmaya da devam ediyor. Hatta son çıkan kitabı daha yeni 1-2 yıllık bir kitap. Bakalım hangisiydi? Son Senfoni. Hatta Wikipedia'ya bile girmemişler Türkçe'de. <laughs> Yani Türkçe'de yabancı kaynaklardan falan bulunca daha en son işlenen kitabı da bu şekildeydi. Ben yazarın bu ay 4 tane kitabını okudum. Dediğim gibi dilimize çevrilen 4 kitabını okudum. Bu kitapların 3'ü Timaş'tan çıkıyor. Bir tanesi Jaguar'dan çıkıyor. Zaten genel olarak herhalde yazarı çoğumuz Tütüncü Çırağı'yla tanıyor olabiliriz. Çünkü ilk bizim dilimize çevrildiğinde bayağı yankı uyandıran bir kitaptı. Nitekim gerçekten çok keyifli de bir kitap. Ben de çok severek okudum. Onun haricinde bütün kitapları tek tek değineceğim. Ufak tefek konularıyla alakalı hangisinden başlasam diye düşünüyorum. İlk nereden başlayalım? En sevdiğimden, en sevmediğimden, en sevdiğime Doğru mu gidelim yoksa yazılış sıralarına mı göre gidelim yoksa şöyle bir şey de var. Mesela kitap yazar ana dilinde yazıyor kitabı ama İngilizce çevrilme sırasıyla yazılma sırası da çok yani birbirinden farklı. Aslında yazarın ilk yazdığı kitap Tütüncü Çırağı ama İngilizceye ilk çevrilen kitap diye de Bütün Bir Ömür geçiyor literatürde. Bütün Bir Ömür de aynı zamanda Booker 2016 Booker ödüllerinde kısa listeye kalıyor. Bence çok büyük bir başarı bu aynı zamanda. Bakalım hangi sırayla başlayalım ya, çok karar veremedim. Ben okurken şöyle okudum açıkçası. Yazılış sırasına göre okudum ve ilk şeyle başladım. Bütün Bir Ömür'le başladım. İngilizce ben yazılış sırasına göre okumamışım. <laughs> Şu an fark ettim. Ben dediğim gibi Bütün Bir Ömür'ü okudum. Sonra Toprak kitabını okudum. Sonra Son Senfoni'yi okudum. En sonunda Tütüncü Çırağı'nı okudum. Bu şekilde de konuşmaya devam edelim bence. Benim aralarından en sevdiğim iki kitap var. İkisi aslında iki <laughs> kitap var. Aslında birbirinden çok farklı olduğunu düşünüyorum. Yazarın bu üç kitabının diliyle Tütüncü Çırağı'nın dilinin birbirinden çok farklı olduğunu düşünüyorum. Edebi yönden daha yoğun ve karakterleri daha derinden de demek istemiyorum ama daha farklı bir. Yani mesela bu yazarın şeyde mesela ismini vermeden bu kitapları okumuş olsaydım bu dört kitabı kesinlikle bu şekilde ayırırdım. Bu üç kitap derdim ki aynı yazara ait belli, yani akışından belli, karakteri işleyişinden belli, anlattıklarından belli. Bu derdim ki farklı bir kitap. Hani böyle bir A'lı B'li C'li bir şıklı o bir soru olarak gelmiş olsaydı o şekilde derdim. Ben birbirinden çok farklı buldum. Hatta ilk Tütüncü Çırağı'nın en son bu üçünü okuduktan sonra Tütüncü Çırağı'nı okuyunca dedim ki ya yazar kendine çok şey katmış. Hani edebi anlamda, dil anlamında o cümleleri kurma şekliyle çok çok şey katmış kendine diye düşünürken yazarın ilk yazdığı kitabın bu olması gerçekten çok ilginç. Öyle bir gelişim olsaydı, çünkü bazı yazarların ilk kitabını okuduğumuzda son kitabını okuduğumuzdaki gelişimi çok net bir şekilde görebiliriz. Çünkü yazdıkça da insanlar hani bazı şeylere tecrübe, pratik, her şey çok çok değişebiliyor. Ama bunda tam tersi bir bence gelişme var. Kesinlikle en son çıkan kitabının çok basit ve ne kurgusal anlamda ne de edebi anlamda çok tatmin edici olduğunu da düşünüyorum. Son Senfoni kitabı benim herhalde aralarındaki en düşük gördüğüm kitaptı. Bütün Bir Ömürle başlayalım. Çünkü benim yazardan herhalde karakter olarak en çok sevdiğim kitap buydu. Ama edebi yönden de en başarılı bulduğum kitap Tütüncü Çırağı'ydı. Bütün Bir Ömür'deki karakterimiz bir tane adam, çocuk diyeceğim. Bütün bir ömürü gerçekten <laughs> ele alıyor. Çünkü çocukken başlıyor ve adam sonra yaşlılığı ve ölümüne kadar bütün bir süreci işliyoruz bir karakterin.
Ki benim herhalde edebiyatta en çok okumayı sevdim. Yani bunu ilk videomdan beri söylediğim bir şeydir bu. Bir karakterin işte çocukluğundan ölümüne kadar tüm hayatının işlendiği kitaplara bayılıyorum. En sevdiğim okuma türüdür diye düşünüyordum hep ki bunu da hep telaffuz ederim. Burada da öyle bir tane karakterimiz var. Küçük bir çocukken ailesini kaybediyor ve zalim bir çiftçiye veriliyor. Oradan başlayarak bir hayatı ele alıyoruz. Karakterimizin o soğukkanlılığı, o soğukluğu, onun haricinde duygusal anlamdaki böyle sertliği, genel olarak hayata bakış açısı, çektiği bunca eziyete rağmen duruşu, her anlamda çok çok bayıldığım bir karakter oldu ve böyle karakterin çocukluğundan itibaren yaşlılığına kadar hiç hayat çizgisinden, hiç karakter yönünden bir sağa sola sapmaması benim en sevdiğim şeylerden olurdu. Çünkü bazen ele aldığımız karaktere, mesela tanımladığımız kitapların çoğunda tanımlanan bir karakter oluyor ve o karakterin bir çizgisi olması gerekirken baktığımızda işte ortalarında, sonlarında hiç o karaktere yakışmayan hareketler ya da hiç ona uymayan hareketlerle karşılaşabiliyoruz genel olay örgüsünde. Burada kesinlikle öyle değildi. Her olayda, her ölümle baş etmesinde, her savaşta, zaten İkinci Dünya Savaşı akıbetinde geçiyor olay örgüsü. Oradaki gördüğü şeylerde, orduya katılmasında ya da ailesiyle ilgili durumlarda hep aynı duygusallığı, duygusuzluğu demek <laughs> daha mantıklı olabilir. Vermesi benim yani aşırı aşırı hoşuma gitti. Yani kitabın başında neyse karakter 7 yaşındaki haliyle, kitabın sonundaki 70 yaşındaki hali de aynıydı. Ben aşırı aşırı sevdim. Yani kitap böyle bir de şeyde geçiyor. Alplerin eteğinde bir dağda geçiyor. Alp miydi ya? Alpler mi deniyor oraya? Tam hatırlayamadım. Alpler. Viyana'daki, Avusturya'daki dağların adı Alp değil miydi? Neydi? Alpler işte, Avusturya. <laughs> Bir an kendimden şüphe ettim. Avusturya Alplerinin <laughs> ya eteklerinde geçiyor.
Bilmediğim için hiç konuşmuyorum ben de.
O soğuk zaten ana işi de hani soğuğu da seviyoruz karakterimiz olarak. O soğukların, o karın altındaki serüven, o yaşam serüveni inanılmaz başarılı. Yani insanların yazarla ilgili hatta bir cümle okumuştum. İnsan ilişkilerini sade ve dokunaklı durumunu en iyi anlatan yazar gibi. Türkçe meali böyle <laughs> çevrilmemiş olabilir de benim anladığım buydu. Sade ve dokunaklı bir anlatım tarzına sahip gibi eleştirmenlerden yorumları vardı. Kesinlikle çok katılıyorum. İnanılmaz sade ama bir o kadar da dokunaklı bir anlatım tarzı var ve karakterlerini de genel olarak bu şekilde işliyor. O açıdan en sevdiğim karakter kesinlikle bütün bir ömürdeki karakterimiz oldu. Burada kitapla ilgili Hani dediğim gibi küçük yaştan ölümüne kadar tüm süreci anlatıyor ve son sayfalarında özellikle kurduğu bir cümle vardı. Spoiler olmasın diye çok söylemeyeceğim ama bir kayıp yaşıyor ve o kaybın ardından işte ölümüne yakın bir cümle kullanıyor. Sana anlatacak bir ömrüm vardı ama sen bunları anlatacak kadar benimle yaşamadığın gibi bir şey vardı. Orada zaten hüngür hüngür artık ağlarsın der. <laughs> Öyle bir kitaptı. Ben çok çok severek okudum. Dediğim gibi yazarın o en keyif aldığım kitabı Bütün Bir Ömür oldu. Müthiş bir başlangıç oldu benim için. Böyle bir başlangıç yapınca yazarın diğer kitaplarına inanılmaz bir iştahım kabardı. Zaten sonra da hepsini geçen ay okumuş oldum. Bu Booker'ın kısa listesine kalan kitabı da bu zaten. İngilizceye ilk çevrilen kitabı da bu. Gelelim bir sonraki kitabımız Toprak. Toprak bence yazarın en yaratıcı fikrini kitaba döktüğü hali olabilir. Kesinlikle çok güzel bir fikir. Çok güzel de işlenmiş. Bu işte mesela çok <laughs> Booker ödüllü bir kitap duracakmış kıvamında ama şöyle söyleyebilirim. Yazarın genel fikri şu. Bir köy var. Bu köydeki 29 tane ölmüş insanın tekrar son cümleleri, yani bize bir mektup yazmak isteseler öldükten sonra ne yazarlardı hayatlarıyla ilgili bir fikrin üzerinden giriyor ve 29 tane karakter, 29 muydu ya? Ben her şeyi <laughs> unutabiliyorum. 29 hatırlıyorum nedense, bilmiyorum ama 29'muş, doğru. 29 tane farklı karakteri işliyoruz aslında. Kısa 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 hepsinin hayatından bahsediyoruz ve düşündüğümde aslında bu kitabı okurken böyle yarısında falan şey aklıma geldi. Acaba ben ölseydim ve geçmişe yönelik bir mektup yazsaydım nelerden bahsetmek isterdim? Ya da pişmanlıklarımdan mı bahsetmek isterdim? Çünkü bazı karakterler pişmanlığından bahsediyor. Bazı karakterler yaptığı güzel şeylerden bahsediyor. Bazısı hiçbir şeyden bahsetmek istemiyor falan filan. 29 tane farklı insanın hayatıyla ilgili yazabileceği birkaç sayfalık bir mektuptan bahsediyoruz. Yani bu şey soru işareti hep kafanızda oluyor. Ben ne yazardım? Neden bahsederdim? Son anlarımdan bahsederdim. Yoksa hayatımda en mutlu olduğum andan mı bahsederdim? Gibi bence müthiş bir fikir ve müthiş bir anlatımla bize sunuyor. O açıdan çok çok sevdim. En başarılı fikir olarak en başarılı bulduğum kitap da kesinlikle Toprak'tı. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim tabii ki de. Gelelim bir sonraki kitabı. Bu iki müthiş kitabı okuduktan sonra Son Senfoni'de yazarın en son yazdığı kitap ve beklentim daha da artıyor. Çünkü müthiş eserler çıkartmaya başlıyor. Ama nedense beklentimi hiç karşılamadı. Burada da şöyle bir şey var. Bir tane orkestra şefi, çok ünlü ama dünyanın en ünlü şeylerinden, müzisyenlerinden biri. Bunun hayatının son günlerini yaşıyor ve bir deniz yolculuğuna çıkıyor ve bu deniz yolculuğunda Geçmişe dönük anılarından bahsediyoruz, o anki anılarından bahsediyoruz, hatalarından bahsediyoruz, ailesinden bahsediyoruz, işinden bahsediyoruz. Bir yine çok güzel bir ana karakter yaratılmak istenmiş ki yaratılmış, müthiş ama kesinlikle bütün bir ömürdeki kadar başarılı olduğunu asla düşünmüyorum. Bu karakterin geçmişteki sürekli o gemideyiz, hep işte soğuk böyle işte oturuyor ve bir tane yardımcısı var. İşte battaniyesini getiriyor, çayını getiriyor, bir şeyini getiriyor. O sırada da hep böyle flashbacklerle geçmişe dönüyoruz. Hatalarından bahsediyoruz. İşte ailesinden, karısından, kızından, yaptığı pişmanlıklardan ya da hayatındaki yas sürecinden, kayıplarından, yani bunlardan bahsediliyor. Kesinlikle bence hani ben yazara ilk bu kitapla başlasam kesinlikle çok çok sevebilirdim. Yine inanılmaz sade ve yalın dil var. Akıyor kitap, bebek gibi akıyor. Yani bir saatte falan okursunuz. Bu Timaş'ın da tabii güzel bir baskısından <laughs> dolayı yani puntolar falan çok nefis. Ki Jaguar'dan sonra Jaguar'ı okurken yine biraz yine iyi tabii de gözüm kör oluyor ama Timaş'a göre birazcık daha küçük küçük yazılı. Hani bebek gibi böyle hızlı hızlı akan nefis bir kitap. Hani bir oturuşta bitirebilirsiniz. Yine çok güzel altını çizdiğim her kitapta öyle. Altını çizdiğim çok çok duygusal cümleler vardı. Çok güzel kelimeleri çok sade ve yalın ve anlatmak istediğini net bir şekilde anlatıyor yazar. Son Senfoni'de de öyleydi. Buradaki karakterimiz de yine geçmişinde duyduğu, bir yazar da geçmişe yönelik herhalde <laughs> şey var, anlatmayı seviyor geçmişte. Yani günümüzde yaşayan bir karakterin geçmişte duyduğu pişmanlığı dile getirmeyi ya da hayatında işte oradaki verdiği kararları tekrar gözden geçirmeyi sevdiği bir havası var. Özellikle Son Senfoni'de bunu çok çok hissediyorsun. O açıdan da yine nefis bir kitap. Ama tabii ki de Toprak'tan sonra falan birazcık da beklentiniz yükseldiğinden dolayı hani hayal kırıklığını yaşayabiliyorsunuz. Ama ben okuma sırası olarak kesinlikle kendi okuduğum sırayı önermem. Onu en sonunda hangi sırayla okumanızı önereceğimden de bahsedeceğim. Yazarın herhalde ülkemizde en çok bilinen kitabı da Tütüncü Çırağı. Ay çok nefessiz konuştum ben bu ara.
Su molası.
Hemen bir su molası. Şükür.
Burada videoyu izleyen herkes bir su içecek ya bu.
<laughs> Şükür. Tütüncü Çırağı'na gelelim. Bizim ülkemizde en çok bilindiği kitabı Tütüncü Çırağı. Jaguar'dan çıktı. Ben çıktığı yıl hatırlıyorum, herkes bu kitabı okuyordu. Benim okuma fırsatım olmamıştı o zaman. Bu yıla nasip oldu. Şu şekilde altını çizdiğim cümleleri de göstermek istiyorum. Nefis bir kitap. Yine İkinci Dünya Savaşı, bir kere fikir müthiş. Karakterler müthiş. Onun haricinde İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı ve o Galeyan'ın olduğu yıllardan bahsediyoruz. Yahudi soykırımının ön planda olduğu bir yıllardan bahsediyoruz. Orada Bir köyde annesiyle beraber yaşayan bir karakterimiz var. Otto'ydu çocuğun adı. İnşallah Otto diye, Otto değil bir kere. Otto değilmiş, özür dilerim. Franz. Hı, tamam. Çocuğumuzun adı Franz, tütüncünün adı Otto'ydu. Çok özür diliyorum. Bir tane karakterimiz var Franz. Annesi ona bebek gibi bakıyor ve ama 10 yaşında bir gençten bahsediyoruz. Annesi diyor ki ya senin ellerin burada hani taş taşımaya, odun toplamaya, şeye müsait değil. Pamuk gibi bakmışım ben sana. Şehre git bir meslek edin yavrum diyor. <laughs> Ve şehre arkadaşının yanına, tütün dükkanının yanına çırak olarak yolluyor çocuğu. Çocuğun serüveni orada başlıyor. Hayatı hiç bilmeyen, yine Alplerin eteğinde bir göl kıyısında nefis bir hayat süren bir çocuğun şehrin galeyanına, savaşın ortasına, curcunanın içine girdiğini düşünün 17 yaşındaki bir gencin. Orada tütün dükkanında çırak olarak başlıyor ve serüvenimiz bu şekilde başlıyor aslında. Burada tütüncü çırağı denmesinin nedeni de zaten buradan <laughs> geliyor, tahmin etmişsinizdir. Oradaki dükkan sahibimiz ona olabildiğince her şeyi anlatmaya çalışıyor. Mesela en benim sevdiğim şeylerden biri okumak üzerine çok şey söylüyor. Bütün gün gazete okuyacaksın burada diyor müşteriler olmadığında. Çünkü senin bu konuyla ilgili hani bir gazete önerdiğinde şey olduğunda falan her şeye hakim olman gerekiyor diyor. Ve bütün gün gazete okuyor. Tütünlerle ilgili asıl uzmanlık alanları prolar mesela. Prolarla ilgili her şeyi bileceksin diyor. İşte şu şu şöyle şöyle falan filan filan diye. İşte orada onun eğitimini alırken tabii ki 10 yaş, 17 yaşındaki bir gençten bahsediyoruz ve çok farklı bir dünyaya geliyor ve dünyayı öğrenmek istiyor. Karakter çok nefis işlenmiş bir kere. Burada ilk kez aşık oluyor. Aslında ilk kez aşık olması bile çok ilginç. Aşık olduğunu düşünüyor diyelim biz buna ama onun peşinden körük körük gidiyor. Ve dükkanına bir gün, bence kitabın herhalde en can alıcı noktalarından biri. Dükkana bir gün kim giriyor? Freud giriyor. Ve orada zaten olay daha da şey oluyor. Celalleniyor mu ne diyeyim, öyle bir şey. Bizim 17 yaşındaki adam profesör ya, yani kafayı hani bu işlerle bozmuş. <laughs> Klasik hani Freud'dan bahsediyoruz ve bunun peşine takılıyor. Bu bildiğimiz Freud falan mı diyor, böyle işte şey konuşuyor. Evet diyor profesör falan. Herkes ona profesör diyor orada. Ve bizimki gençlik heyecanıyla birlikte profesörü takip ediyor falan. Sonra bir gün işte şey yapıyor, soru soruyor falan, öyle şey yapıyor, onu yapıyor falan. Bu artık tütüncü çırayla Freud'un arasında arada böyle buluşup, aslında buluşup da değil, tacizdir arkadaşlar bunun kısa bir adı. Her gün, her gün demeyeyim, arada gidiyor evin önüne saatlerce bekliyor. <laughs> Hani adam pencereden görüyor onu. Saatlerce bekliyor, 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 bekliyor. Adam en sonunda pes ediyor çocuk çünkü donacak. Çıkıyor, ne konuşmak istiyorsun kardeşim diyor. Böyle konuşuyorlar falan. Gençlik heyecanından oradaki sohbetleri inanılmaz tatlı.
Yine rüyalar zaten biliyorsunuz Freud'sa konu rüyalardır. Ona diyor ki rüyalarını yaz falan. Bu da işte her gün rüyalarını yazmaya başlıyor ve süreç o şekilde işleniyor. Yahudilerin toplandığı ve zor dönemlerin geçtiği yıllar olduğu için aynı zamanda Freud'u sürgüne yolluyorlar en sonunda da ve orada işte ayrılıklar üzerinde artık karakterimizin bir bölümü var. Ayrılıklar üzerine konuştuğu bir bölüm. Bir insan kaç kez ayrılık kaldırabilir ki falan filan diye böyle öyle bir paragraflar var ki orada diyorsun ki bir karakter gelişimi bu kadar böyle güzel işlenebilirdi. Hayat bu kadar güzel böyle öğrenilebilirdi. O kargaşanın içinde bu kadar güzel büyünebilirdi. Çok çok başarılı bulduğum bir kitaptı. Bunun üzerinde genel olarak anlatılan bir serüvenden bahsediyoruz. Ben çok çok severek okuduğum bir kitap oldu. Yine Tütüncü Çırağı da. Aslında hani bu anlattıklarımı spoiler olarak düşünmeyin. Hepsi kapağın arkasında, olabildiğince kapağın arkasındaki şeylerden bahsettim ve içeriklerini, önemli yerlerini, can alıcı yerlerini hiçbirini bahsetmedim. Bahsetmemek için de kendimi çok zor tutuyorum. Bunu da bahsedeyim. Mesela orada bir olay var, onu kesin söylemem lazım ama söylersem de size çok ayıp olur. O yüzden söylemiyorum. Genel olarak bahsedecek, yani genel hatlarıyla bahsedecek olursak yazardan bu şekilde 4 tane nefis dilimize çevrilen kitabı da bitirmiş olduk. Ben yazarla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. Genel böyle. Yazarımız da böyle. Bu da böyle biri. <laughs> Yani yazarın çok bence genel bir tarzı var. Çok belli. Anlatmak istedikleri çok belli. Anlattığı dönemler hep aynı dönemler. 3 aşağı 5 yukarı hep aynı dönemlerde geziniyor. Aynı konular işliyor. Aynı karakterlere aynı yükleri veriyor. Ama hep farklı yerlerden bakıyor. O açıdan yazarın genel bir tarzı var ve ben tarzını çok sevdim. Ne çıkarırsa okurum dediğim yazarlardan biri oldu kendisi. Peki ben okuyacak olsam bu kitapları hangi sırayla okurdum? Kesinlikle en sevdiklerimi sona bırakırdım. Çünkü böyle başlayınca şey oluyor birazcık. Ben ilk Son Senfoni ile başlamanızı tavsiye ederim. Hem yazara giriş olur, hem yazarın dilini anlarsınız, hem böyle çok hızlı akar ve hemen yüksek bir motivasyonla sizi karşılar kitap. O yüzden Son Senfoni ile ilk kitaba, yazara başlamanızı tavsiye ederim. İkinci olarak okuyacağınız kitap ise Bütün Bir Ömür Olsun isterim. Bu da yine yazara aşık olmanız için böyle ikinci kitaptan sonra tokat gibi bir kitap olacaktır ve hemen yazara aşık olacaksınızdır ve diğer bütün metinleri okumak isteyeceksinizdir. Üçüncü olarak Toprak okumanızı isterim. Çünkü yazarın biraz zekası ile tanışırsınız. Çok çok daha keyifli bir süreç olur. Artık yazarın sadece bir kurgudan ibaret olmadığı, biraz da zekasının da ön planda olduğu bir kitap olduğunu düşünüyorum. En sonunda Tütüncü Çırağı ile birlikte yazarın herhalde bence de gerçekten en iyi eseri olduğunu düşünüyorum. Sonlandırmış, böyle ağız tadıyla bir son bırakmış olur diye düşünüyorum.
Bu şekilde de videomu yavaştan sonlandırıyorum. Umarım sevmişsinizdir. Bilmiyorum neler düşünüyorsunuz. Biraz bizim kanalımız için <laughs> fazla konuştuğum <laughs> sıkıcı bir video olmamıştır. Olabildiğince anlatmaya çalıştım her şeyi. Çok da severek okudum yazara. Bir sonraki yazarımız belli ama ondan sonraki süreçler için bana önerebileceğiniz, yani 5-6 kitabı maksimum olsun yazarın, onun külliyatını okuyayım ve sonra da o külliyatıyla ilgili konuşalım, sohbet edelim. Yazarın hani okuma sırası sizce nasıl olmalı gibi sohbet ettiğimiz bir video çekelim. Bir sonraki yazarım belli. Dediğim gibi başladım ona ama ondan sonraki yazarım belli değil. Önerilerinizi ve tavsiyelerinizi aşağıya bırakırsanız çok çok sevinirim. Çağdaş Edebiyat'tan, yakın güncelden neler istiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağı bir pro emojisi bırakırsa da <laughs> mutlu olur. Şöyle alevli alevli bir pro emojisi bekliyoruz videoyu buraya kadar izleyen herkesten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kamera arkamızda bugün Okan Bey vardı. Kendisine de teşekkür ederiz. Kameramız çalışıyor mu çalışmıyor mu diye baktığı için.
<laughs> Çok önemli bir görevi üstlendi bugün.
<laughs> Aynen. Umarım çalışıyordur.
Uyumuş. <laughs> Hani hiç konuşmayıp içinde olmadığım için.
<laughs> Şöyle mikrofon da var, sana gelmiyordur ses.
Hayır, şeye baktım bir de notlarına baktım, söylemeyi kaçırdığım bir şey var mı diye. Yani yakalayamadım hiçbir şey. Her şeyi söylemişsin maşallah.
Aynen. Genellikle tarihler ve yıllarla ilgili not alıyorum.
Evet, bir tek İngilizce çevrilmiş romanların sırasını doğru söyledin ama okuma sırasını önerirken şöyle bir tezatlıkta bulundun. Yazarın İngilizce çevrilmiş son kitabı, sonra ilk çevrilmiş kitabı, sonra üçüncü çevrilmiş kitabı, sonra ikinci çevrilmiş kitabı, böyle hani ortaya karışık.
Evet. Karışık. Bu da Saime Özdemir sırasıdır arkadaşlar.
<laughs>
Bu da Saime Özdemir sırasıdır. Hiçbir yerde yok. Ne kendi yazılış sırası, ne İngilizce çevrim sırası, ne Türkçe çevrim sırası.
Hani bir sonraki hamleni asla belli etme olarak devam ediyorsun hayat mottosu.
Aynen öyle. Bir sonraki hamlemizi hayatta belli etmeyiz. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok, çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.